Harika bir güne merhaba diyoruz. Bugün Kıbrıs'a yolculuk var arkadaşlar. Tabii ki yine Zen Team'le gidiyoruz. Aslı Zen'in akşam harika bir konseri var Lefkoşa'da. Yine yolculuğu böyle güzel bir kaydedeyim dedim. Vlog yapayım dedim. Sohbet muhabbet, bakalım bugün neler olacak. Bu arada bugün Yavuz videoda olmayacak çünkü ufak bir sağlık problemi geçirdi arkadaşlar. Videoya başlamadan önce Yavuz'a buradan tekrardan geçmiş olsun diyorum. Sizler de yorumlarda geçmiş olsun derseniz mutlu olur diye düşünüyorum. E, bugün bizimle yolculuk yapamıyor ama iyi olacak. Hemen aramıza katılacak. Ondan sonracıma geçen Bulgaristan'a yolculuk videosunda Yavuz'la yaptığımız low cut tiplemesi vardı ya, hani şöyle konuşma vardı. Oo, bu ne biçim bir şey dostum? Oo. <laughs> Bu bizim low cut dediğimiz bir tipleme. Bayağı ilgi gördü. Bayağı yakın çevremden özellikle arkadaşlarım taklidini yapmaya başladı falan. Bugün low cut göremeyeceğiz belki. Belki biz canlandırırız low cut'ı Yavuz'un yerine. Tekrardan geçmiş olsun diyorum. Kanala abone değilseniz bu arada abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı falan da unutmayın. Destek olursanız çok mutlu olurum. Kıbrıs'ta bu arada sürpriz bir kişiyle daha size buluşturacağım bu videoda. Doğuş'la. yirmi iki derece lastikler. Isınır herhalde bu virajdan sonra. Kıbrıs'ta belki güzel bir vlog çıkartırız onunla. R yirmi beş ile gelip beni alacak. Ondan sonracıma sohbet muhabbet falan filan bir şeyler işte. Hadi bakalım o zaman hızlı bir havaalanı yolculuğu. Arkadaşlar bu arada motosikletim de Bezmo bakımdan çıktı. A D R Performans Çağrı Usta'ya, Çağrı abiye çok teşekkür ediyorum. Harika yaptı motorumu, fişek gibi oldu. Saat gibi çalışıyor. Bana mısın demiyor.
Yavru vatan Kıbrıs çağa gidiyorum ben. Ha? Evet arkadaşlar, motorumuzu koyduk. Şimdi en üst kata çıktım. Yurt dışı giden hattından gireceğim. Oradan da go go. Öyle işte. Hava çok güzel valla. Hem güneşli hem serin, böyle biraz esiyor. Rüzgar da çarptı yolda ha. Çok basamadım yani. Şöyle geçelim hemen. Hoppa.
Yine Uuu.
Uuu. <laughs> Uyanamamış bir Nihal var burada.
Uuu. Uyandı uyandı.
Ben, ben uyanamadım hala.
Uyandı az uyudu. Az uyudu ama uyandı.
Ne haber?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Her zamanki gibi yorgunsun değil mi? <laughs> Hepimiz öyle.
Eh eh.
Zıbağından gidince böyle oluyor.
Heh. Aslı abla da geldi. Cem abi de geldi. Kozmik Motorcu. Aslı ablacığım hoş geldin.
Günaydın.
<laughs>
Günaydın. Aa, günaydın İnci Tane. Yalnızız.
Yola çıkıyoruz.
I am okay. Aha, aha basçı yaşlı. Yaşlı. Yaşlı.
Yaşlı mı? Yaprak dökümü gibi dökülüyoruz oğlum, ne oluyor ya?
Ay, gel öpeyim. Gel öpeyim.
Yavrum.
İlk defa yaşlı geldi.
Vallahi özleştik ya.
Hoş geldin.
Ne haber? Hoş geldin.
Evet evet aynen.
Ne haber? İyi abi sen. Kaptan Cem. Gemi sola mı çekiyor ne?
Kaptan solda iyi mi? Gemi mi? Yok abi, solda diyorum.
Çok korkuyorum, çok korkuyorum. Acayip korkuyorum. Geveş kaplumbağa. Bana kanalize olursun.
Sizi Olgun'la tanıştırayım. Kendisi bas gitar çalmakta. Kaç senedir bas gitar çalıyor?
Naçizane. Allah oldu işte. on beş sene olmuştur herhalde.
Öğrenciler falan var mı?
Yok.
Ders falan vermiyorsun.
Yok. Evet.
Cem Bey geldi. Kaptan Cem. Yep. İnci tanesi. Demir adam.
Acapulco mu?
Enteresan bir yaklaşım.
Hey. Ben dedim değil mi? <laughs> Ben dedim ki bizim araç kesin dedim B M C.
Çok iyi ya, tamam.
Bu bir kozmik motorcu.
Keşke daha güzel şeyler söyleseydin.
<laughs> Arabaya biniyoruz şimdi bakalım. Acapulco oteldeyiz. Olgun abimle beraberiz. Birazdan da sahne hazırlıklarına başlayacağız.
Böyle şeylerde de hiç konuşamam biliyor musun?
Hocam. Ne yapıyorsun hocam?
İyi kardeşim. Ova adamsın.
Ne yapıyorsun abi?
İyi vallahi ne olsun. Arkadaşlar uzun zamandır görmüyordunuz Doğuş'u.
Evet. Değiştim.
Kıbrıs'ta yakaladık.
Evet.
Bu bizim R yirmi beş mi?
Evet. Hala aynı.
Nasıl getirdin lan buraya onu?
Vallahi çok güzel bir yolculuk oldu. Tavsiye ederim aynen taş ucuna kadar.
Mersin'den mi? Telefon çalıyor, şunu kapatayım hemen.
Yapıştıra yapıştıra geldim. İşini görür bence.
Kulaklık getirdi bana sahne için sağ olsun. Evet şimdi Doğuş geldi. Gece sonu. Doğuş dedi abi dedi biraz gezdireyim seni dedi. Sahnemiz bitti. Şöyle küçük bir tur attıracak bakalım. Gezeceğiz, göreceğiz. Ondan sonracıma. Dur bakayım iyice oturayım. Tamam.
Abi arkasında bilmedim demezsin artık.
Vallahi ya. R yirmi beşte artçı olmak da varmış. Bu baldırı çıplak hatunlar ne anlıyor bunun arkasında oturmaktan? Anlamıyorum. <laughs>
Ben bunu seyrettim, rahatlattım.
En altın soruyu sordum yani. Sesi tatlı yalnız ha. Hoş bir sesi var.
Egzozu çıkarınca böyle oldu.
Çok güzel.
Sol tarafa gidince abi, sol tarafa doğru gidersek tatlı su tarafına gidiyoruz, tamam mı?
Ne var orada?
Bu işte adanın en sol tarafı, en son tarafına gidiyorsun. En son tarafı işte kamp yerleri.
Rum kesimi tarafına mı gidiyor?
Yok, bu, bu tarafa giderse en köşe yukarının istersen aşağıya doğru dönebiliyorsun tabii.
Ha ha, sivri yere doğru. Tamam.
Sağ tarafa yaparsan e, ya Lefkoşa ya da şimdi göstereceğim gibi Girne merkeze doğru gidiyor.
Tamam. Burası neresi?
Burası tam meydana geldik abi. Yani şey olarak yukarıya doğru çıkarsan Lefkoşa yolu, sağa doğru gidersen liman, dümdüz devam edersen de şehir merkezine doğru gidiyorsun.
Ha, burası Girne merkez şu anda.
Girne merkez. Burası mesela Piabella Çemberi diye geçiyor. Piabella Çemberi. Şurada bir tane kasino var, Piabella. Bak mesela bu onun şeyi, oteli.
Ha, Piabella.
Burası da kasinosu bak.
Oo, buradaki kasino da karizmaymış.
Aslında yer, yerde, yerin dibinde bunun kasinosu.
Vay vay vay.
Burası öğretmenler evi sağ taraf.
Girne Öğretmen Evi. Öğretmenler varsa izleyen duyurulur. <laughs> Merkeze çok yakın hemen. Burası kaymakamlıkmış arkadaşlar. Bayağı tarihi bir yer. Kaza mahkemesi falan diyor. Girne Kaza Mahkemesi. Ne biçim bir ismi var ya. Arkadaşlar Doğuş diyor ki en uygun şeyler genelde burada var diyor. Telefonda ıvır zıvırdı falan böyle. İncik cincik aradığın her şey varmış burada. Burada e, böyle tişört, şort falan fiyatlar nasıl? Türkiye.
Ya burada şimdi birinci kalite replika ürünler satılıyor. O yüzden çok pahalı.
Hem pahalı.
Yani mesela şöyle söyleyeyim, işte Versace'in tişörtleri falan orijinali on yedi on sekiz bin lira mesela.
Oo.
Burada yedi sekiz bin liraya satıyorlar.
Ha.
Bunlar mesela full replika. Birinci kalite replika mesela.
Caddeler çok şirin ya, güzel.
Evet.
Aa, çok güzel yerler ya. Tarihi bir yer galiba orası.
Evet. Çok lüks ya. Tam limanın göbeğindeyiz. Girne Liman Çarşı burası.
Ha, sol taraf deniz.
Evet.
Evet, şimdi göründü. Otel, kasino, liman. Oo, balık tutanlar da var burada.
Bayağı para kazanıyorlar ya.
Büyük balık çıkıyor mu burada?
Çıkıyor.
Vay vay vay.
Sabaha kadar buradalar.
Oğlum aklıma şey geldi ya. Şimdi böyle artçı oldum ya sana. En son sana ne zaman artçı oldum diye düşündüm. <laughs> Benim motoru egzozdan bağlamışlar da Aydın'da.
Emin
Doğuş'la gazlamaya gidiyorduk o gün Çine virajlarına.
O kadar güzel bir gün olacaktı ki o gün.
Evet. Süper gazlayacaktık. Harika da video çekecektik. Maalesef yarım kalan bir gün olmuştu. Sonra Doğuş motorla beni eve bırakmıştı. Vay be. Çok zaman geçti üstünden ya. Yollar o kadar kötü ki istesen de hızlanamıyorsun zaten.
Evet ya.
Ya ani bir...
İzmir'in belediyesiyle yarışır ya.
Vallahi ya.
İzmir'le yarışır ya.
İzmir Belediyesi ile V S atar diyor Doğuş. <laughs>
Taksilerin hepsi son kasa Mercedes'ti.
Evet, dikkatimi çekti. Bütün taksiler Mercedes.
Son kasa Mercedes. Bütün taksiler.
Oğlum sürekli tersten gidiyoruz hissiyatı var üstümde. Bir alışamadım ya. <laughs>
Normal.
Ben burada en çok şeyi merak ediyordum. Hani terk edilmiş, girilmesi yasak bir yer var ya. Ne, Maraş mıydı?
Evet, kapalı Maraş.
Kapalı Maraş.
Açıldı orası, çok güzel.
Ya çok merak ediyorum. İnşallah bir gün oraya gelmek nasip olur ya. Vay vay vay. Mekana bak.
Kapıda duran arabalara baksana zaten.
Oha. <laughs>
Burası işte Halil Falyalı'nın mekanı. Halil Falyalı öldü ya.
Ha, ünlü mafya.
Aynen. O mesela öldükten sonra burası işte an, kardeş şeyine geçti. Karısına geçti, bir de kardeşine. İkisi yönetiyorlar artık. Buranın en büyük kasinolarından bir tanesine sahip. En lüks.
Vay be.
Çok güzeldi. Burada işte bütün sahneler burada yapılıyor abi. Arkada sahne yeri var.
Hı hı.
Uzi'dir falan hepsi, bütün ünlüler buraya geliyor. Hepsi. Full fix.
Vay be.
Aynen. Burası genelde gençlerin akşam gelip kafayı çektiği yer. Bak sahne burası, sol taraf.
Ha.
Şurası sahne.
Allah.
Şurası.
Çok güzelmiş ya.
Şurayı sahne yapıyorlar. Buradan kalabalık bayağı oluyor.
Harika bir yer. Kızlar da yalnız bize doğru bir iş atmadı değil.
Genelde dediğim gibi işte içip kafayı bulup buraya geliyorlar insanlar. Bak hayat daha devam ediyor.
Evet. Gençler.
Amfiteyatro burası. Amfiteyatroda içiyorlar genelde burada.
Hayat hala devam ediyor. Bu saate kadar gençler dışarıda.
Burada modifiye serbest olduğu için çoğu araba modifiyeli abi.
Ve modifiye serbest. Abi ne, burası var ya başka bir ülke yani aslında. Türkiye ile alakası yok.
Yok gerçekten yok.
Yani yavru vatan falan diyoruz ya. Değil abi. Alakası yok. Ülkenin yaşam refahı farklı. Kuralları farklı. Ya trafik kuralından tut da günlük yaşantınızdaki kurallara kadar her şey farklı neredeyse.
Ya en küçük örnek burada prizler bile İngiliz, İngiltere usulü priz.
Amerikan priz var değil mi burada hep?
İngiltere. İngiltere, İngiliz priz.
Bütün İngiltere'nin bütün kuralları geçerli abi burada. Eğitim sistemi İngiltere, ondan sonra yaşantı sistemi İngiltere. Hepsini o zaman Rumlarla birleşirken almışlar, değiştirmemişler.
Vay be.
Bir de tutuyorlar, evet.
Bir de şu dikkatimi çekti. Çevre düzenlemesi mesela eski, yollar eski, her şey eski ama temiz yani. Çöp yok, pislik yok. O, o bile güzel yani.
Evet, burada zaten ciddi ciddi yani insanlar dikkat ediyor çünkü halk dikkat ediyor. Şimdi mesela buraya dışarıdan çok yabancı geliyor. Buranın nüfusu üç yüz dört yüz bin civarı.
Hı hı.
Ama dışarıdan iki milyon vatandaş var gelen. Öğrenciler falan, askerler.
Tabii.
Ondan sonra o yüzden aşırı derecede bir göç olduğu için insanlar buraya gelince ayak uydurmak zorunda. Zorunda olmadığında direkt deport yiyorsun zaten.
Tabii.
Burada çok taşkınlık yapamazsın yani.
Aynen öyle. Ne güzel.
İnsanlar bekler. Burada altın kural. Dönene yol vermek zorunlu. Burada Türkiye gibi öyle durma, durmaman falan yok. Kesin duruyorlar. Durmak zorundalar yani. Ama bir tek mesela kırmızı plakalılar burada. Kırmızı gördüğün plakalı arabaların hepsi kiralık demek.
He.
Onlar kuralları pek bilmediği için onlar çok tehlikeli yani.
Anladım.
Bir onlara dikkat ediyorum mesela ben bakarken. Ama onun dışında normal plakalıysa kesin duruyor.
Hı hı. Eyvallah.
Bir de var mıdır acaba?
Hadi bakalım. Hop. Ah.
Hep ticari amaçlı ya. Her yer yani her yer bir satış, bir pazarlama.
Evet evet.
Bütün
Arkadaşlar şöyle bir şey aldık şimdi Doğuş'la. Sıfır nikotin. Sesim geliyor mu oraya? Tabii az geliyordur sesim de. Ee, muz aromalı montajda şey yapamamışız.
montajda şey yaparız yani.
<laughs> Şöyle çekiyorsun.
Dur. Altını kapatırsan da şey yapmaz.
Ha, altı kapalı diye vermiyor.
Aynen. Oradan nefes alıyor şuradan. Mis gibi.
Abi bayağı muz yiyorum ya.
Evet. Çok aroması çok iyi.
Çok güzel. altı yüz kere çekebiliyormuşsun bundan. Şarj edilmiyor. Böyle tek kullanımlık bir şey. Keyfe kadar aldık işte. Direkt genizimi falan açtı. Acayip bir şey.
Ben de gideyim öbürküsünü alayım ya.
Doğuş'un lastiklere bak. Yanaklar sıfır. Herif durmuyor. Virajı gördün mü yapıştırıyor. Bak o da kendini aldı şimdi. Daha doğrusu sevdiceğini aldı hediye olarak. Testini yapacak mı?
Yaptım şimdi içeride. Çok çektim.
Aa, sen şarjıdan mı aldın? E buna sonra nasıl likit koyacaksın?
Likit koymuyorum buna. Sadece daha uzun gidiyor. altı bin bu.
altı bin.
He. Bir bizimki çok kullansın. Zehirlenmesin de çok kullansın.
Oha. Nasıl tadın? Aroması?
<laughs> Çilekli.
<laughs> Yok oldu.
Çilekli.
Oynasın dursun artık yine öyle.
Ana, ulan neler yapıyor herifler ya.
Işığı da var.
Şu an var ya bak, sigara içme isteği yok hiç. Ve boğazımda böyle muz akıyor.
Var.
Resmen muz akıyor.
İşte aroması çok iyi ya. Adamlar aromasını çok iyi ayarlamış.
Öndeki arabanın plakası kırmızı mesela. Şu an seçebiliyorum. Kiralık araba. Kırmızı plakalılar kiralıkmış. Doğuş diyor hep e, abi kırmızı plakalı araba görünce bir adım geriden gidiyorum, tedbirli oluyorum diyor. Ne yapacakları hiç belli olmuyor. Kurallara hakim değiller çünkü diyor. Doğru. Adam ilk defa belki soldan, tersten giderek kullanıyor. O yüzden temkinli olmakta fayda var. Ya ben beğendim Kıbrıs'ı arkadaş. Kıbrıs güzel yer. Vallahi yaşanacak yer. Ayarlayacaksın işte çalışma imkanlarını falan filanlarını.
Kolay gelsin.
Kardeşim benim ya.
Abi vakit olsa daha güzel olurdu da.
Aynen. Ama ben bir gün sırf ayarlayıp böyle beraber takılalım diye geleceğim ha.
Vallahi çok iyi olur.
İniyorum. Hoppa.
Benim bir tane Türkiye turu planım.
Işık yanıp sönüyor mu? Sönüyor, tamam.
Benim bir tane Türkiye turu planım var abi.
Yapalım oğlum beraber.
Bir tane de amatör bir arkadaşım var. O da benim eski Deli C B iki yüz elliyi aldı.
Ha.
Yakın arkadaşım. O var. Onunla beraber hem onu biraz eğitmen, eğitmek için.
Güzel.
Böyle bir çıkayım diyorum. Karadeniz turu yapayım diyor.
Haber ver bana da.
Olur. Çok güzel bir proje.
Beraber yapabiliriz vallahi. Çok güzel olur. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şarjımız bitti. Kameranın şarjı son anda konuşurken bitti. Telefonu çıkarttık böyle. Ters ışıkta da ne kadar olacak bilmiyorum ama.
Olsun. Şuradan çekeyim. Evet.
Vallahi kardeşim <laughs> kardeşim sağ olsun geldi.
Hiçbir de bir şey değişmedi ya. <laughs> Abi ne demek ya.
Ondan sonra güzel ağırladı, misafir etti. Bu videonun da sonuna geldik. İnşallah yine doğuşlu videolarımızla, sürüşlerimizle devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sen kapat videoyu.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmuyoruz. Bu çok önemli ve gerçekten abone olursanız daha iyi motorlar, daha iyi yollar, daha iyi seyahatler kesinlikle gelecek. Ben bunu ümit ediyorum yani.
Ben bunu onlarca video attım, hiç söylememiştim. <laughs> Çok güzel özetledi durumu.
Bence. Bence kesinlikle olur yani.
Evet. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.
Kendinize iyi bakın.